Bayanlar baylar, sevgili dostlar, Epic Games'in ücretsiz oyunu olan üç Eylül'e kadar, yani gelecek hafta Perşembe gününe kadar almanız gereken ücretsiz oyunu alan Hitman'e hoş geldiniz. Hayatımda ilk defa bir Hitman oyunu oynayacağım sizlerle beraber. Hitman'in bu birinci oyunu. Biliyorsunuz üçüncü oyunda iki bin yirmi birde çıkacak. İkinci oyunda halihazırda zaten iki bin on dokuzda çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Eğer ki seriyi severseniz Hitman biri bitiririz diye düşünüyorum. Bakalım Türkçesi var mıymış? Yokmuş. İngilizce var. Tamam, devam edelim. Hitman arkadaşlar biliyorsunuz filmlerinden de bir ajan. Tabii ki kod adı var bu ajanların. Kod adı kırk yedi idi yanlış hatırlamıyorsam Hitman'in. Hitman'in. Çok eski oyunlarını falan hatırlıyorum ama hiç oynamadım. İlk defa sizlerle beraber oynayacağım. bin dokuz yüz doksan dokuz. Oo, birinci oyunun kalitesi bile bu kadar iyi miymiş ya? Baksana, bayağı iyi bir kalitesi var. Dediğim gibi eğer beğenirseniz ikinci, üçüncü bölümünde beraber oynarız. Shift ile koşuyoruz en azından.
Welcome to the Agent Program, Initiate. I'll be waiting for you inside. Follow the lights, please.
Bu arada oyunun sesini kısma imkanımız var mı birazcık? Acayip yüksek bir sesi var. Birazcık yarı yarıya kısalım. Bu da çok düşük oldu. Evet, ajan programı için ilerliyoruz bakalım. Grafikler müthiş birinci oyun için bence.
Majestic, isn't it?
Birinci oyun ne zaman çıktı acaba?
I'm Diana. I'll take you to your quarters.
Someone likes to keep secrets.
Secrets are our stock and trade.
Diana'ymış bu ya da Diana.
Besides, from what I hear, you have a few of your own. I'm not like you, in case you're wondering. I'm in the Handler program. Agents and handlers work in unity. You know the expression, know your enemy? Well, that part is my job.
Bu Handler'la ajanlar birlikte
Knowing your enemy is only half the victory.
I know.
çalışıyormuş. Handler düşmanın kim olduğunu söylüyor.
You also need to know yourself.
Ajanlar da gidip vuruyor.
I'm working on it.
Konu bundan ibaret yani.
I read your case file.
Birlikte çalışmaları gerekiyor.
Impressive work. Partly textbook, but I suppose fieldwork never is.
Ben senin dosyanı okudum. Bayağı başarılısın diyor işlerinde.
Tell me, what did it feel like, taking lives?
Random. Disordered.
Is that why you came here?
İnsanların canını almak nasıl hissettiriyor diyor.
Why you let us test you?
O da gelişi güzel diyor.
Maybe I'm not the only one being tested.
Well, we are here. Basic training starts at oh six hundred hours.
Sabah altıda eğitimimiz başlayacakmış.
I should leave you to prepare.
İlginç bir başlangıç.
Are you sure about this?
I am.
There are no second chances, Miss Burnwood. Not here.
I choose him.
Bu adam ilk defa mı geliyor acaba?
May I inquire why? A blank slate, antisocial, apathetic and unresponsive. No doubt the boy shows promise, but...
Perhaps I see possibility where others see limitation. Isn't that what a handler does, sir?
We'll see. Anyone can kill, Miss Burnwood.
Sağdaki de patron büyük ihtimal.
He still remembers nothing?
If he does, he's not sharing.
We will check up on his story. The hospital in Romania.
Buradaki konuyu anlamamız lazım.
In the meantime, keep him under close watch.
Soldaki adam kim? O yaşlı adam. Bizi mi izleyecekler? Yaşlı adamı mı izleyecekler? Bunu çözmek ilginç ama bu oyunu ve Hitman oyunlarını, bu çeşit gizli ajan oyunlarını seviyorsanız Epic Games'ten almayı unutmayın arkadaşlar.
Welcome to Advanced Mission Training.
Evet.
This operation originally took place in Sydney.
Eğitime hoş geldiniz.
The target was Calvin Ritter, infamous cat burglar, also known as the Sparrow.
Oyunun sesini biraz açmam lazım.
You will need to infiltrate the yacht, isolate and eliminate your target and exfiltrate, all without arousing suspicion. And remember, as an I C A agent, you are the most dangerous person in any room.
Herhangi bir şüphe vermeden hedefi etkisiz hale getirmen gerekiyor diyor.
But blunt force will get you nowhere in this business. And a true assassin never calls attention to himself. Good luck, Initiate.
Arkamızda bir tane şey var. Hemen şu sesi birazcık artırmam lazım. Kadının sesi neredeyse hiç durmuyor, duymuyorum. Kendi sesimi bastırıyor diye düşündüm ama çok düşük. Siz de anlamayabilirsiniz çünkü. Şimdi hedefimiz kim?
As previous tests have established, you exhibit an unusual level of enhanced sensory perception. Use your instinct now to sense the position and movement of people around you and identify your target.
Burası bir eğitim bölgesi zaten fark ettiyseniz.
I'm sorry I can't let you through here. Now please turn around and leave.
Sir, you heard him. You can't be here.
Bizim adamımız kim? Onu da bilmiyoruz. Bu adam kim mesela? Bir kasma var bu arada. Birazcık ayarları düşürmek lazım. Evet, şimdi ne yapacağız? Arka taraftan gideceğiz büyük ihtimal. Hmm, bir çeşit açacak bir şey bulmamız lazım şimdi burada.
Ama atlamasana karşı tarafa, Allah Allah. Direkt şurada atlayamıyoruz mu? Yok. Geçirmemize izin vermiyor. O yüzden o şeyi bulmamız lazım. Bununla alakalı bir şey göremiyorum şu anda. O anahtar benzeri şeyi nerede bulacağım? Sıkıntı o. Bunları açmam için o anahtar benzeri şeyi bulmam lazım.
Hmm, that mechanic is in your way. Sneak up and subdue him quietly.
Ha, şimdi...
You put on his clothes.
Aa!
That's a first. Might just work, though.
Adama ne oldu lan?
People do tend to see uniforms, not faces.
Adam gitti.
Be cautious, though.
Bu ne?
Some people are more observant than others.
Ha, değiştirebiliyorsun.
Not.
Şu an ben mekanik oldum.
Before you move on, I suggest you hide your tracks. You have a much greater chance of success if your actions go undetected.
Tabii adam bir
The toilet should do the trick.
arabanın içine falan atamıyoruz mu ya? O adam buraya mı saklayacağız? Vay vay vay. İlk defa Hitman oyunu oynadığım için ne yapacağımı bilmek birazcık benim için e, garip geliyor.
Right. They won't find him anytime soon.
Açıkçası.
This particular uniform should get you access through the staff entrance. Just act normal.
Have a nice day.
Ekiplerin olduğu yerden gireceğiz.
Hold on. That mechanic with his back turned? He's what we call an enforcer. He knows his crew and he'll see right through your disguise, so stay out of his line of sight.
Bir şey anlamadım ne yapacağımdan şu anda. Bir şeyin beni tespit etmemesi lazım diyor.
You're in. Well done, Initiate. Right, now for the tricky part.
Ha, kırmızı bizim adamımız, tamam.
Start by locating your target. Intel suggests he's around the bar area.
All curated with so much love and care. It's okay. Huh. Take it easy, dick.
O pardon abi, pardon. <laughs> Normal staff olarak gidiyoruz. Ancak şöyle bir şey var.
Everyone provided for? Good.
Bu adamı çaktırmadan bile olsa oraya nasıl götüreceğiz?
Mister Norfolk arrives.
Ha, bu adamı takip et diyor.
Like all crafts are A-okay.
Okey.
But newspaper publishing
Nereye giderse oraya gideceğiz. Okey.
I plan to build Cross Holdings into a global media empire. You know the expression that it's better to be a big fish in a
Çaktırmıyoruz böyle hemen. Bu arada bayağı ee,
That is your target, Mister Ritter.
small pond than fish in a big
kasıyor oyun yani. Orta ayarlarda olmasına rağmen.
Unfortunately, the place is crawling with witnesses. I suggest you follow him, see if you can't isolate him.
No mechanics this way, I'm sorry. Not my call, but that's the way it is.
Hmm, to be expected. Ritter's private deck is off limits for mechanics. If assimilation is the name of your game, you'll need a better disguise.
Uf.
Well, that's going to leave a mark. Good thing we have insurance.
Aşçı olalım şimdi.
Okay. Unlike mechanics, the cabin crew is allowed upstairs access. I see what you're getting at.
Aa, zehir var burada.
Very unorthodox. I like it. Be advised, Initiate. I C A clients rely on our discretion and do not expect collateral damage.
Oğlum niye içeri giriyorsun? Çık. Bu adamı al, al buradan. Heh. Gizli olmamız lazım. Amaç burada gizli olmak.
Yacht crew is clear.
The target's private deck. Now we're getting somewhere. Ah, but according to intel, Ritter is another enforcer who picks his own cabin crew.
Dying You're the finest the world has ever
So tread carefully. The target will spot you if you get too close.
Hmm, ne yapacağız bilmiyorum burada.
To eavesdrop on his conversation, try and find a way to blend in.
But things are changing. This is the universe's way of telling you to quit, to get out of the game while you still can.
Back already? Buddy, making us look bad.
Blending in, I see. Well done, Initiate.
Chew your food, why don't you?
You're not a superhero, Calvin.
Onlardan biri gibi davranıyoruz.
They don't exist.
Adam çünkü kendi ekibini biliyor.
Well, not with that attitude, they don't.
Biz de böyle burada duruyoruz bakalım. Ama bu adama ne yapacağız? Bir parti. Adam bize dönüp bir şey mi yapacak acaba? Ne yapacak? Ya da yalnız kalmasını mı bekliyoruz? Gerçekten ilk defa oynadığım için ne olacak bilmiyorum.
Mister Norfolk, so good of you to fly down. Can I offer you a drink?
Oh, no, thank you. No, uh, not before six.
İçki içmez miyiz diyor ama
My wife is very insistent about that rule.
altıdan önce içmek yasak mı?
My sympathies. So, excellent timing. I just had the computer set up in my office. Shall we?
Ha, ofise gidecekler.
Yes, please, uh, lead the way.
Biz de onları takip edeceğiz büyük ihtimal.
Nice impression. If we win, you can fix me a drink. Anyway, sounds like Ritter is about to have a private meeting with the gentleman in white. This could be useful.
Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi? O beyazlı adam büyük ihtimal etkisiz hale getireceğiz veya başka bir şey yapacağız, bilmiyorum.
Huh. Impressive.
Hmm. Clearly, Ritter doesn't want to be disturbed.
Not a man of that Cal.
Try sneaking round the back.
Saw this painting, an original Gorka.
Arka taraftan dolanacağız bakalım.
Thing is, I could have sworn it was stolen from the Stuyvesant's private collection in Boston a couple of years back.
Aa, bu kapıyı bunu açamıyoruz.
Huh. Well, Stuyvesant went broke.
Buradan girebiliyor muyuz?
Most impressive.
Evet.
People get what they pay for, Mister Norfolk, and you paid for the best. Here, I'll pull the files for you.
Adam burada.
Not my usual scene technology. Most of my clients are art collectors.
Adamımız bu. İkisini birden şey yapabilir miyiz acaba?
So, reactor?
Well, uh, not just a reactor, Mister Ritter. It's more of a revolution.
Wait for it.
Fifty years this time, or maybe seventy-five or a hundred.
Adamın arkasını dönmesini bekleyeceğiz. Ne yapacağız?
I, I don't mean to boast, but whoever makes it to market first,
Adam bilgisayarda bir şey yapıyor ama bilgisayar açık değil. Bizi kandırıyorlar yemin ediyorum ya.
king of...
Well, I'm rooting for you.
Now is your chance. Use your silent pistol or the client will notice.
Silent, silent pistol derken
Just a moment, Mister Norfolk.
Press I diyor. L mi yoksa?
Maybe you down somewhere.
Heh, buldum.
Hold on, I'm thinking.
Maybe you're...
Of.
Try that.
Your target is down. Now head calmly towards an exit.
Oo, hiç çaktırma.
Well, Mister Ritter, I, I have to tell you, I,
Silahı değiştirmemiz lazım tabii ki. Ee,
I had you pegged as a much more organized person.
e, silahı nasıl değiştiriyoruz?
Observe it.
Neyse gidelim. mister Ritter, mister Ritter diyor ama
The red car marks your exfiltration point. Simply push the button and you're in the clear.
bilinmeyen bir ölüm var diyor. Bir adam elinde İngiliz anahtarıyla gidiyorsa yani bunda bir, bir şey vardır. Hiç mi insan şüphelenmez ya?
Advanced mission training complete.
İlginç de gerçekten.
And may I I say, elegantly done, Initiate. I guess my hunch was right about you. I look forward to the final test.
Bir de final testimiz olacakmış ama genel olarak baktığımız zaman e, Hitman oyununu ilk defa oynayan bir insan olarak birazcık garip geldi. Ben çünkü sürekli aksiyon, böyle gizlenme falan benim için önemli olmadığı için biraz garip geldi diyebilirim.
How did you know?
I told you he had talent.
Sana söyledim, adamın yeteneği var.
His stats are off the charts. Such skills and reflexes. They can only be the result of previous training.
Tabii abi, yani ajanlık, gizlilik bizim işimiz ya.
Power like that, with no moral restraint, he could be dangerous.
I thought that was rather the point, sir.
All agents have weak spots, Miss Burnham.
Bütün ajanların diyor güçsüz olduğu yerler vardır, zayıf noktaları ama ama bunda bunda olduğunu düşünmüyorum diyor.
Pressure points. Keep them in check. But this one... Perhaps it would be better to just...
Give me a chance, sir. Give him a chance. I will take full responsibility.
kırk yedi numaramız ajan kırk yedi.
Very well. It's your show.
Senin kararın diyor handler'a, kadına. Valla genel olarak baktığımız zaman arkadaşlar, ben Hitman oyunlarını öyle çok fazla oynayan bir insan değilim. Böyle stealth, gizlilik oyunlarını çok seven bir insan da değilim.
Welcome back, Initiate.
Ama
As an I C A agent, every challenge you face can be overcome in multiple ways.
genel olarak eğer siz beğeniyorsanız belki ikinci, üçüncü, beşinci oyunu bitirme anlamında bir uğraş veririm diye düşünüyorum.
Complete this exercise again, this time attacking it from a different angle. Vary your strategy. Improvise.
Tabii ki şu anki final testini oynamayacağım.
We will be watching.
Çünkü e, siz bu videoyu Freeform Training diyor. Neyse, bunu kapatalım. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimal ben yayında olacağım için on beş dakika sonra YouTube'da canlı yayın açmam gerektiği için bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Büyük ihtimal bu final testi ve devamını veya en baştan tekrardan Hitman eğer isterseniz oynarım ama en azından free game olarak, bedava oyun olarak Epic Games'ten almanız açısından da, oyunun nasıl bir şeye benzediğini görmeniz açısından da ben tanıtımımı yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Jaeger T V kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.